Dedim haftalık dedim on bin lira verin. Çocuklar dedim yani hepsini WhatsApp grupları var, bütün mahalle çocukları. Sizin yeğenleriniz. on bin lira dedi lan günde bir tabla silme parası. Atıyorum kafadan. Vermek zorunda değilsin, istemek zorunda değilsin.
Abi ben Ufukları tanıyorum.
Ben, ha, ben, ha, on, evet, evet, evet.
Ufukların ekibini de tanıyorum. Yıllardır biz mahalledeyiz yani.
Ben onlar para kazansın istediğim için söyledim.
Ama mekan benim burada da mekanım var abi. Yıllardır kahvaltıcılık yapıyorum. on bir yıldır buradayım. Çocuklar gelir, yer, içer. Nasıl yapacağız şimdi adamlara her hafta yani bu zamana kadar da mekan işletiyoruz.
Yok yok benim haddim değil. Ben sadece şeyi anlamaya çalışıyorum.
Yok abi burada
Biz
Ya sen Hataylısın benim için bir tanemsin.
Sami gördüm Sami'yi birkaç yok birkaç gündür gördüm Sami'yi.
Ben Antepçiyim. Yaşar amcam.
Misafirlerimizi gördüm dedim abi. Gür gür çıkaracak hiç misafirimiz yok.
Abiciğim bir tanem benim. Senin tabii ki öyle bir durumun yok. Ben sadece vallahi billahi.
ya hepsi Avrupalı. Burası restoran, burası disko değil.
Evet.
Burada biz ben,
Evet.
Kulüp de yok.
ben sabah sekizde başlıyorum.
Evet. Evet.
Bak ben sabah
Kulüp yok abi burası.
Evet bir tane.
sekizde başlıyorum. Abi gece ikiye kadar on altı saat, on sekiz saat çalışıyorum.
E, it gibi çalışıyorsun. Doğru.
Niye on bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana yok, özür dilerim yok.
Niye vereyim? Niye vereyim?
<laughs>